Dünya kuruldu kurulalı bu noktada bizim kadar zor imtihanda olan hiçbir topluluk gelmedi. Niçin? E çünkü önceden haram görmek için bir kere çalışmak gerekirdi. Haramı nasıl göreceksin? İnsanlar tesettürle geziyor. Efendime söyleyeyim çıkacaksın, evleri gözetleyeceğim falan filan da bir tane kadın görebilirsen yani. Osmanlı döneminde genç kızlarımız bile sırtlarına böyle minder koyup kendilerini yaşlı gösterir öyle giderlermiş çarşıya su almaya vesaire. Öyle bir edep vardı. E şimdi günümüzde artık acayip her taraf televizyon ekranı, telefonundaki, iPad'indeki her taraf sakınmak neredeyse imkansız oldu. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a Zeliha validemiz Halet Heytelek onu zinaya davet etti. Yusuf Aleyhisselam Allah'a sığınırım dedi böyle bir iş yapmaktan. Yedi sınıf insanı anlatıyor Peygamber Efendimiz. Bir tanesi de ve mensibin ve cemalin, güzellik sahibi, makam sahibi bir kadın onu zinaya çağırıyor. Kale inni ahafullah, ben Allah'tan korkarım diyor. Bugün bu davetler o kadar çok ki her taraftan heytelek gel diye davet alıyoruz. İnsanları zinaya sürükleyecek o davetleri her gün her dakika alıyoruz. Eğer insan hem hakiki manada hem mecaz manada kendisini zinadan kurtarırsa emin olun bu zamanın evliyalarından bir evliya olur. Hakiki manada zinadan kurtulmak bir derece kolay. Allah'ım Celle Celaluhu düşürmesin hiçbirimizi. Ama mecaz manada zinadan kurtulmak hakikaten evliya işi. Demek ki kıymetli kardeşlerim, imtihanımız ağır ama karşılığı çok büyük. Savaş olmayan bir dönemde büyük kahramanlıklar yapsa eğitim alanında bir kimse, tırmansa, atlasa, taklalar atsa, on kişiyi birden devirse, bir sürü şey yapsa, hiç biz bu insanların tarihte isimlerini cisimlerini duyar mıyız? Falan asker eğitim alanında acayip şey yaptı. Yok. Ama Ulubatlı Hasan'ı duyarız. Sa'd bin Ebi Vakkas'ı duyarız. Halid bin Velid'i duyarız. Alparslan'ı duyarız. Ertuğrul'u duyarız. Niçin? Çünkü cephede bu insanlar büyük kahramanlıklar yaptılar. Büyük savaşlar kazandılar. Savaş esnasında insanı büyüten olaylar oluyor. Bugün en büyük savaşı veriyoruz. Allah katında muharebelerin en büyüklerinden bir tanesini veriyoruz. O dönemde Allah bizi yarattı. O dönemi yaşıyoruz biz. Bu savaşı kazananlar, nefsine ve şeytana galip olan insanlar Allah katında çok büyük mertebe alacaklar. Çok büyük makamlar alacaklar. Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor. Kul Habibim, peygamberim de. Kime? Lil müminin. Müminlere, Müslümanlara ne de? Neyi emret onlara? Yaguddu, kapatsınlar, yumsunlar. Min Ebsarihim, gözlerini harama bakmasınlar. Ve yahfazu furucehum, ırzlarını, namuslarını korusunlar. Zalike ezkâ lehum. Bu onlar için çok daha temizdir. En güzel, en pak olan şey budur. Gözlerini haramdan sakınsın, ırzlarını da korusunlar. Hocam yani böyle bir şey mümkün mü? Çıkacaksınız evden, çarşıda bir tur atacaksınız, geleceksiniz veya dükkan işletiyorsunuz, iş yapıyorsunuz. Akşama kadar hiç haram görmeden tekrar eve döneceksiniz. Kolay mı zor mu diye sormuyorum. Mümkün mü diye soruyorum. Mümkün değil. Yani biz ne yaparsak yapalım, istediğimiz kadar dikkat edelim, gözümüz harama ilişecek. Doğru mu? Doğru değil mi? O zaman neyi konuşuyoruz? Size önemli bir bilgi vereceğim. Eğer Allah bir kimseye bir şeyi farz etmişse o onu yapabilir. Bir şeyi haram etmişse o onu terk edebilir. Ölçü şu. Gözünüzü kapatın. Gözünüzün önüne bugün baktığınız herhangi bir namahremi gözünüzün önüne getirebiliyor musunuz? Gözün onu fark etmesi ayrı bir şey, bakmak ayrı bir şey. Eğer ki onu kalbinize göndermediyseniz, yani resmini çekmediyseniz başarılısınız. İlla ve illa onu görecek gözüm. Ama gözüm nasıl görecek onu? Mesele bu. Eğer onun resmini çekiyorsak biz zinaya düştük. Ne zinası? Mecaz manada. Birazdan hadis-i şerifte okuyacağım size. Biz bir zina işledik. Ama resmini çekmediysek, velev ki sokakta geçerken yüz tane kadın gözümüze ileşsin, biz göz zinası işlemedik. Şimdi mümkün mü Yusuf? Mümkün değil mi? Ama kolay değil tabi. Zaten kolaydan bahsetmiyoruz. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ. Kullarım o hain bakışlarınızı da biliyorum. وَمَا تُخْفِي الصُّدُور. Kalbinizdeki gizlediğiniz niyetlerinizi, düşüncelerinizi de biliyorum. Hepsinden haberim var. İnsanların görmediği yerlerde, ekranlarda, sokaklarda bir yerleri keserken, gözetlerken hepsini biliyorum diyor Mevla. Falan bilmiyor, filan görmüyor. Ben geçmişi sildim. Allah'ın Celle Celaluhu'nun levh-i mahfuzunda hiçbir şeyi silemedim. Kiramen katibin meleklerinin yazdığından hiçbir şey silemedik. Öyle bir silme yok. Ancak tövbe ve istiğfarla bir daha o hataya dönmemek üzere tövbe edersek Mevla Teala Hazretleri siliyor. Ve asla kusur ve günahlarımızı da ifşa etmeyelim. İnsanlara paylaşmayalım. Çok insanlar duyasınız. Hocam yukarıda Allah görüyor. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayayım der, günahlarını anlatır. Burada iki tane büyük hata var. Birincisi, yukarıda Allah görüyor sözü çok büyük bir hatadır. Allah mekandan münezzehtir. Allah yukarıda, aşağıda, sağda, solda değildir. İkincisi, Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayayım? Evet sakla. Kendine şahit tutma. Gizle, Allah'a yalvar yakar, tövbe et. O günahını affettirmek için gayret et.